Anca fare gibi sokaklarda yaşar kaşarlar. Bizler de hapishanedeyiz ha. Abilere selam, çatışmaya devam.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ben Özal.
Ben Mustafa. Bugün
Bugün size cezalı challenge oyunu oynuyoruz. Cezalı oyunumuzun adı balon patlatma. Her balonun içinde farklı bir ceza var. Gel abi buraya. Gel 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 gel.
Let's go.
dokuz tane balonumuz var abi. Her bir balonun içinde ayrı bir ceza var. O cezayı patlatan arkadaş karşı tarafa cezayı veriyor arkadaşlar. Kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve like atmayı unutmayın. Video hoşuna gitmiyorsa da dislike atabilirsin kanka.
Arkadaşlar oyunumuza başlıyoruz. Şu anda oyunumuzu başlatmak üzere yazı turayla başlıyoruz. Kardeşim yazı mı tura mı?
Tura.
Yaz o zaman, bana da başka bir şey kalmıyor. Dik gelmeyeceğine göre.
Güzel tura geldi. Evet arkadaşlar, ilk yarışmayı ben başlatıyorum. Ve atıyorum. Sıra Mustafa'da, evet arkadaşlar.
Evet.
O da atamadı. Atıyorum, atıyorum, atıyorum.
Ah! Yes! Yes!
Yes.
Ne çıktı lan?
Ne yazıyor? Kafanda yumurta kır.
<laughs>
Çok iyi. Çek abi, ben geliyorum. Sen çek. Bunu bütün seksen milyon için kırıyorum.
Güzel, çok.
Hadi bir tane istiyor arkadaş, bir tane kıracağım. Bunu bütün seksen milyon için yapıyorum.
Bak.
Omlet nasıl yapılır? İnsandan omlet nasıl yapılır? Gel abi yakına, gel abi, gel gel.
Lan.
Az önce kaçtı arkadaş. İkinci yumurtayı da kırıyoruz. Gel kardeşim.
Ben razı olayım.
Yumurta, yumurta saçı besleyen bir vitamin. Eğil, eğilsene ustacığım. Kaçma ustacığım, kaçma.
Lan. Ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Evet. Evet.
Ya şu kafamın halini gördüm oğlum. Yumurta çıkmaz da şimdi ya. Arkadaşlar.
Analiz.
Aa boş çıktı lan.
Hangisi? Ceza.
Ceza yok ki. Boş.
Nasıl yok? Boş mu? <laughs>
Kurtuldum. Ulan.
Bana boş çıktı arkadaşlar, sıra bende.
Of, ikisi birden. İkisi birden.
Cezalar nerede?
Allah.
İkisi birden çıktı.
Bunlar da boş. Aa, bunlar da boş.
Ne şans var. Arkadaşlar bunlar da boşmuş ya. İki tane birden patlattım.
Evet.
İki tane birden patlattım ama boş çıktı.
Ama şimdi tam şu sarı balonun ve iyi ki doğdun yazısının ortasından vuruyorum arkadaşlar.
Aha vuramadı. Ver. Ver, vuramadı.
Aa.
Dur oradan çek.
Vuramadım.
Ha şey çıktı.
Tamam, vuramadın abi.
Tamam. Vuramadık.
Bunun içine.
Vuramadık.
Evet arkadaşlar, şu anda okumuzu fırlatıyorum. İyi ki.
Ah, vallahi vuramadı. Adam abi ona iyi ki doğdu yapıyor. Bakın gözlerim kapalı atacağım. Bak gözlerim kapalı. Bak gözlerim kapalı şu an. Anam.
Aha, vurdum. Evet arkadaşlar, şu anda cezamızı açıyorum. Cezamız heyecanla. Ağda yap. <laughs> Vücuduma ağda yap. Evet görüyorsunuz ağda. Evet arkadaşlar, ağdayı alalım hemen.
Nereye yapacaksın?
Evet arkadaşlar, şu anda ağda cezasını kazanmış bulunmaktayım. Yumurtanın öcünü almak için var gücümle savaşıyorum. Kardeşimin nazik ellerine görüyorsunuz. Ağdamızı yapıyoruz. Şöyle ıslatıyoruz arkadaşlar. Şimdi şunu da şuraya koyayım kardeşim. Evet arkadaşlar.
Bak biz bir tane dedik, bize iki tane yaptı. Bu olmaz. Bu olmaz.
Bir tanesini bir tanesini çekmeyiz.
Bu olmaz.
Bir tanesi kaldı. <laughs> Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda ağdamız hazır.
Yapma.
<laughs> Surat ifadesini görüyorsunuz. Evet. <laughs> Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. <laughs> Ağdayı görüyorsunuz. Evet, kola bakar mısınız? Oo, böyle daha güzel.
Ah.
Evet arkadaşlar. Bir de şimdi buradan. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi, evet arkadaşlar, bilekleri görüyorsunuz. <laughs> Evet, yumurtanın öcünü aldım arkadaşlar. Yumurta kafamda kırıldı ama kolları yanıyor. <laughs>
Arkadaşlar kollarım mahvoldu. Şu an canım yanıyor. Ağda yaptırdım koluma ilk defa. Ama daha orada acı sos ve pudra şekeri var. O var ya bitti. Çok canım acıyor. Kollarım var ya karı kolu gibi oldu lan. Kadın kolu gibi kolum oldu yemin ederim. Geliyor kan bak, görüyor musun? Bak kana bak, kan çıktı.
Of.
Anamı ağlattılar bunlar benim. Kollarım görüyorsunuz arkadaşlar, mahvoldum ya. Kadın kolu gibi kollarım oldu yemin ederim. Bu tüm bayanlara gerçekten söylüyorum, Allah yardım etsin. Çok kötü bir şey ağda çekmek. Ama bunun intikamını alayım da orada acı sosumuz var arkadaşlar. Aha yarra.
Allah.
Haydi. Haydi bebeğim. Haydi bebeğim.
Allah'ım ne geliyor?
Haydi bebe.
<laughs>
İnsanlar içinde bağırma. Dur. Şu an gidip orada insanların içinde bağıracak arkadaş.
Sen ablam burada da sen.
Yani rezil olacak. Ben istediğim şekilde bağıracak ama. Arkadaşlar şu an istediğim şekilde bağıracak. Bağırma sebebi alo diye bağıracak. Şu gördüğünüz yerde bak şu ortamın olduğu yer.
Bu yaptıklarım hepsi <laughs> bu yaptıklarımın hepsi ceza arkadaşlar. İnsafsız beni insanlar içinde bağırtmak için buraya gönderiyor bak. Hayır ya, bağırmıyorum. Alo! Çocukları korkutacağız. <laughs> Ama insanları rahatsız etmeyin.
Yok. Alo! Alo! Tamam mı kardeşim? İnsanların içinde bağırdım. Biraz insanları rahatsız ettik ama Bodrum algımdan özür diliyorum.
Rezil oldu, rezil rezil.
Rahatsızlık verdiğim için.
Bütün insan ona baktı. Bu kadar rezillik yok. Ağdan daha rezil.
Evet arkadaşlar.
Arkadaş patlatamadı. Şimdi sıra bende. Bak şimdi nasıl patlatıyorum, izleyin.
Arkadaşlar şu anda arkadaş patlatamadı. Sıra tekrardan bana geldi. Şu sarılar da sarı da şansı var. Ah be! Evet arkadaşlar.
Ya anasını avradına yok böyle bir şey ya. Atıyorum patlamıyor, atıyorum patlamıyor ya.
Patlatamadı.
Vay canına! Ne diyor bu?
Okumu bir hızla fırlatıyorum. Ah! Evet arkadaşlar, rüzgar benden yana.
Patlar mı patlamaz mı bunu patlatmam lazım benim ya.
Ah! Yes!
Ah! İğneyi öbür taraftan çıkarttım iğneyi. İğneyi öbür taraftan çıkarttım iğneyi.
Wow. Neymiş? Pudra şekeri.
Oo! Ta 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 tam. Gene yavşan şansı denk geldi kardeşimin. Tişört çıkartmak yok dedi bana, sana çıkarsa o da tişörtünü çıkarmayacak. Tatlı yemek istiyorsanız her tatlınıza aşağı yukarı bir kilo mu bir kilo pudra şekeri koyun kardeşim.
Oğlum resim tamam. Bodrum <laughs> yapma!
Ama bu olmaz.
Ya artık lan!
Bu olmaz.
Lan! Lan ne yapıyorsun? <laughs> Lan yeter! Oğlum her yerimi mahvettin ya. Yarabbim şükür. Elhamdülillah. Pudrayı. Evet arkadaşlar şu anda. Ya ne yaptın oğlum, her yerimi mahvettin.
Oğlum var ya bir anda on yaş genç şey on yaş yaşlandı.
Nasıl olduğumu kendimi şu anda merak ediyorum. Siz bu videoyu izlerken inşallah çok güleceksiniz. İnanıyorum buna. Evet arkadaşlar şu anda görüyorsunuz kafamın halini. Her yerin üstüm başım pudra şeker oldu. Evet görüyorsunuz. A'da e, her erkeğe tavsiye ederim. Kılsız bir erkek her zaman iyidir diyor.
Kılsız erkeğe erkek demem ben. <laughs> Kılsız erkeğe erkek demem. Ah, tamam.
Evet arkadaşlar. Patlamayan balon yapmışlar. Sıra bende. Patlatıyorum. Ana.
Yok böyle bir şanssızlık ya. Yemin ediyorum bugün şansım hiç yok. Hiç yok şansım. Hala kollarım yanıyor. Halen kollarım yanıyor.
Evet arkadaşlar şu anda hedef, ama inşallah bu sefer hedefi noktadan vuracağız.
<laughs> Sanki bana bıçak atıyor ya.
Ben de iğne bozayım.
Bu kızım için.
Hayır.
Her defasında var ya, her defasında yakına gidiyor. Her defasında bir adım yakına gidiyor. Ama bak, bana bakın.
Gene pat. Gene pat.
Göklerde bir ilahi adalet var arkadaşlar. Ne kadar hile yaparsa yapsın.
Tamam hadi.
Kul kurar, kader güler geçer.
Yavaş. Oğlum ya. Güldü. <laughs> Arkadaşlar patlatamayacak. İnşallah sıra bende. Ben karar verdim artık. Evet. Patlattık. İnşallah. Bakalım. Herhalde boş. Evet.
Herhalde boşsa evet o da benim. <laughs>
<laughs> Evet arkadaşlar, son balonumuzu yapacağız.
Boş.
Kardeşim eğer A'dayı sevdiysen bir daha yapabilirim.
Göğüs kıllarıma yap.
<laughs> Evet arkadaş.
<laughs> Şunu artık var ya, bunu bir şekilde patlatmamız lazım ya. Evet! Evet!
Açıyoruz.
Kendi cezanı kendin açar mısın? Kendi <laughs>
Açıyorum. Açıyorum.
Ne diyor? Ne diyor abi?
Acı sos dök yazıyor.
Tamam, acı sos biber.
Hadi dayı güzel.
Bunu bunu güneş güneş kremi niyetine, bunu güneş kremi niyetine arkadaşımıza süreceğiz. Ha, güneş de güzel gümbette bayağı. Sık abi. Bir güneş kremi niyetine.
Oha.
Bak şu kolları görüyorsun değil mi? Hala yanıyor. Kollarım hala yanıyor. Ben bunun acısını bırakır mıyım? Ve arkadaşlar bu yarışmayı da ben kazandım. İki cezayı ben, üç cezayı arkadaş yedi.
<laughs> Hayır. Hayır yapma. <laughs> Bu ne oğlum ya? Alın. Elini kana <laughs> Elini kana bulama. Ver kardeşim, nasıl oluyormuş bakalım şu.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakalım şöyle. Şimdi denize gireceğim inşallah.
Evet.
Tüm
Evet arkadaşlar, video izlediyseniz yorum yapmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bu videonun devamını gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda yazmanızı. Gördüğünüz gibi biz çok eğlendik. Umarım siz de çok eğlenirsiniz.
herkese teşekkür ediyorum. İlk önce
Bodrum'dan herkese selamlar, sevgiler. Denize gidiyor. Yandı yandı.